İstersen cehennem ol sen istersen cennet diken yemin ettim Bir de şart olsun lan Sözünden dönen kan leşti düşmez daha başlarında kışlar gördüm Düşler kurdum der. Bir taraftan kanlar kış kırıyor Bir taraftan mahkum sesleri gel Beni kurtar bu çok kere düştüm dip kuyularına Battım alıp yan gider attı kalır Seni şarkılarda yazmak varmış Bir başkasıyla uyurken dahil tamam, ben büyüktüm Sözler unuttum yürek yerinde